Ön camı şekildeki gibi görülen otomobildeki sürücü yol kenarında hareketsiz duran yayayı beş metre bölü saniye hızla kendisine doğru yaklaşıyor gibi görür. O halde aracımızın hızı beş metre bölü saniye hızla ileri yönde bir hızı vardır. Peki kamyonu kendisini de iki metre bölü saniye hızla görüyorsa o halde kamyonla otomobil arasında hız farkı nedir? iki metre bölü saniyelik bir hız farkı vardır. Aracımızı şöyle beş metre bölü saniye olarak gösterelim ve kamyonu da üç metre bölü saniye hızla gösterelim ve gözleyen olan, yani otomobili ters çevirip diğerinin ucuna eklediğimiz zaman şöyle beş metre bölü saniye hızla neyi bulmuş olduk? iki metre bölü saniyelik hızı bulmuş olduk. O halde kamyonumuzun hızı da nedir? üç metre bölü saniye hızla ileriye yönde bir hızdır. Yani cevabımız C seçeneğidir. K ve L araçlarının konum zaman grafikleri verilmiş. L aracı güneye doğru V hızında gidiyor. Hemen yazalım. V güney diye belirtelim. K'nın hızını da iki x bölü t, diğeri de x bölü t olduğu için K'yı da iki V olarak gösterebilirim. Çünkü birbirlerine zıt yönde hareket etmektedirler. Peki soruda ne soruyor? L aracını söyledi, K aracını da söyledi. K'nın L'ye göre hızı, yani gözleyen L olduğuna göre o halde ters çevirip diğerinin ucuna eklediğimizde, yani iki V'nin ucuna güneye giden L aracını ters çevirip ucuna eklediğimiz zaman o halde neyi bulacağız? üç V'lik kuzey yönünde bir hız bulacağız. Yanıtımız E seçeneğidir. Batı yönünde yere göre V hızı ile giden M aracının sürücüsü N aracını kök iki V hızıyla güneydoğuya gidiyormuş gibi görüyor. M aracı eğer kuzeydoğuya doğru V hızıyla gitseydi, kuzeye doğru V hızıyla gitseydi N aracını hangi hızla hangi yönde gidiyormuş gibi görecekti. İlk önce biz e, batıya doğru giden hızımızı şöyle bir belirtelim. Yani V M eşittir. Buna V diyelim. Bunu ne olarak görüyormuş? Güneydoğuya doğru görüyormuş. Evet, güneydoğuya doğru gidiyorsa dolayısıyla e, ben bunun ucuna ters çevirip şöyle eklersem, yani böyle bir eklemiş yaparsam eğer bunu, yani eksi V M yaparsam bu e, üçgeni tamamlayabilmem için de bunun da büyüklüğünde V olduğu için de aşağıya doğru da o halde şöyle bir vektörü ilave edersem bu da neyin hızıdır? Yani N aracının hızını bulmuş durumdayım. Yani V N eşittir V N, V hızıyla güneye doğru gidiyordur.
Yani N'yi bulduk. Peki şimdi M'yi ben kuzeye doğru V hızıyla gösterdim. E, N aracı da güneye doğru V hızıyla gidiyorsa yani M neye bakacak? Bu sefer N'ye bakacak. O halde M'yi ters çevirip gene M'nin N'nin ucuna eklediğim zaman o zaman iki V büyüklükte güneye doğru bir hız elde etmiş olacağım. Yani yanıtım E seçeneğidir. Stadyum etrafında koşarak antrenman yapan sporcunun yere göre hızı iki ve dört metre bölü saniyedir. Sporcu, sporcuların koştukları sırada birbirlerine göre hızlarının maksimum ve minimum değerleri oranı sorulmakta. Maksimum olabilmesi için zıt istikamette koşmaları gerekmekte. Yani dört metreye iki metre bölü saniye hız, biri diğerini altı metre bölü saniye hızla zıt istikamette e, görecektir. Peki e, şimdi bunları minimum değerini elde etmek içinse o halde yine bir tanesini gene dört metre bölü saniye hızla e, batıya gittiğini e, varsayarsak, diğerini de iki metre bölü saniye hızla yine batıya gittiğini varsayarsak o halde aralarındaki fark iki metre bölü saniye olacaktır. Maksimum durumda da altı metre bölü saniye olacaktır. Oranlar da üçe eşit olacaktır. Yanıtımız C seçeneğidir. Sürtünmesiz yatay bir yolumuz var. A ve B araçlarının hız zaman grafikleri verilmiş. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diyor. Evet, ilk bölümde, yani birinci bölüm diyelim bu bölüme, birbirlerine göre hızları biri kuzeye doğru giderken diğeri güneye doğru gidiyor diyebiliriz. O halde B'nin A'ya göre hızı iki V'dir diyor. B eksi V'ydi. Sonuçta A'da artı V'ydi. B'nin A'ya göre hızı iki V değil, eksi iki V olacaktır. Yani bu yanlıştır. Şöyle yanlış yazalım. T iki T zaman aralığında, yani iki numaralı bölgede B'nin A'ya göre hızı sıfırdır. Çünkü her ikisinin de hız büyüklüğü sıfır olarak belirtilmiştir. Bu doğrudur. iki T üç T zaman aralığında B'nin A'ya göre hızı eksi V'dir diyor. B'nin hızının eksi V olduğunu burada görmekteyiz. Buna eksi V diyelim. iki T üç T zaman aralığında A'nın hızı nedir? Bu da eksi V'dir. Yani bunların birbirlerine göre hızlarının sıfır olduğunu söylemeyiz. Çünkü ikisi de aynı yönde gidiyorlar. Aynı hız büyüklüğündeler. Dolayısıyla B'nin A'ya göre hızı eksi V değil sıfırdır. Bu da yanlıştır. O halde tek doğru yalnız iki B seçeneği. Sabit hızlarla doğrusal yollarda hareket eden K L M araçlarından K aracının L aracına göre hızı kuzeye doğru V iken M aracındaki gözlemci L aracını doğuya V hızıyla gidiyormuş gibi görür. Buna göre M aracındaki gözlemci K aracına bakıp kendisini, bunun altını çiziyorum, kendisini görecek. Hangi hızla hangi yönde gidiyormuş gibi görür diye soruluyor. Hemen yapalım. Şimdi L aracını ben ters çevirip ucuna eklediğim zaman K aracının, K aracının L aracına göre V hızını kuzey yönde olduğunu bulabiliyorum. Buradaki şekle baktığımızda L aracını ters çevirdim. Kuzey-batı istikametinde kök iki V hızıyla giden V K aracının ucuna eklediğimde kuzeye doğru giden bir aracı, yani K aracının L'ye göre aracının hızını V olarak buldum. Şimdi ne soruluyor? K aracına göre olduğuna göre bir kere K aracını ters çevirip şöyle güzelce bir yazalım. Eksi V K diyorum ve bunu kök iki V olarak ilave ediyorum. Şimdi M, L'yi doğuya V hızıyla gidiyormuş gibi gördüğüne göre o halde e, M'nin hızı nedir? Batı yönünde iki V'lik şöyle bir hızı vardır. Onu da şöyle iki V olarak yazmış durumdayım. iki V. Bunu da ne olduğunu buldum. V M'nin büyüklüğünü, hız büyüklüğünü batı yönünde buldum. Peki bu üçgeni kapatan büyüklük nedir? O da güneybatı istikametinde yine kök iki V büyüklüğünde bir hızdır. Yani V kök iki güneybatı cevabı doğru şıktır. D seçeneğidir. Biraz uzun bir soru ama dikkatlice dinlerseniz bence anlayacağınızı düşünüyorum. Bir sonraki soruya geçebiliriz. Şekildeki grafikte K aracının L aracına göre hızı V K L ve L aracının yere göre hızı V L verilmiştir. Buna göre K aracının yere göre hızı kaç V'dir diye soruluyor. Hemen V L'yi şöyle bir yazalım. Eksi iki V diye. V K'nın ne olduğunu bilmiyorum. Peki şimdi ben ters çeviriyorum L'yi iki V olarak elde ediyorum ve e, diğerinin hızı neymiş? E, büyüklüğü, yani K'nın L'ye göre hızı artı V'ymiş. Bu grafikte veriliyor. Peki ben hangi hızı iki V ile toplarsam artı V elde edebilirim? O halde bunu da ben eksi V olarak bildirmem gerekiyor ki eksi V, yani ben bunu ters çevirdim. Alt taraftaki K ile topladım. Sonuçta V K L artı V olarak buldum. O halde K'nın yere göre hızı kaç V'ymiş? Eksi V'ymiş. Yani eksi bir V. Yanıtımız A seçeneğidir.
Yere göre iki metre bölü saniye sabit hızla düşey doğrultuda yağan bir yağmur var. Bir an önce kurtulmak için de üç metre bölü saat sabit hızla batıya doğru koşan bir çocuk var. Yağmur damlalarını kaç metre bölü saniye hızla hangi yöne doğru düşüyormuş gibi görür diyor. Hemen çocuğumuzu şöyle üç metre bölü saniye hızla batıya doğru gidiyormuş gibi gösterelim. Yağmur damlalarımızı da aşağıya doğru iki metre bölü saniye hızla gösterelim ve çocuğumuzu ters çevirelim. Yağmur damlalarının ucuna şöyle ekleyelim. Bu da üç metre bölü saniye hız etti. O halde birincinin başlangıcıyla son vektörün bitişini birleştirelim. Bu da kök on üç cevabına beni ulaştırıyor. Peki hangi yöndedir? Eksi y ile doğu arasındadır. Yani kök on üç metre bölü saniyedir. Yanıtım D seçeneğidir. Paralel yollarda aynı doğrultuda hareket eden K L M araçlarından K'nın aracının hızı yere göre doğu yönünde V'dir. Şöyle bir belirtelim. K aracı doğu yönünde V hızında belirtilmiş. K aracı L'yi doğuya, M aracında batıya gidiyormuş gibi gördüğüne göre sıralamalardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi L aracını da yazalım. L aracını da şöyle V L K diye yazalım. Bu da doğu istikametinde olduğunu söylemiş. Çünkü L'yi doğuya doğru gidiyor. M'yi de batıya doğru gidiyormuş gibi görür. Onu da belirtelim. M aracı da batıya doğru. Şimdi sevgili öğrenciler, aynı yönde gidenlerden hızlı giden yavaş gideni hareketine ters yönde gidiyor görürken yavaş giden hızlı gideni normal gittiği yönde görecektir. O yüzden L aracının hızının K aracından büyük olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Ancak e, K aracının M aracından büyük olduğuyla ilgili kesinlikle bir bilgiye sahip olamayız. Ne demiştik? Çünkü aynı yönde gidenlerden hızlı giden yavaş gideni hareketine ters yönde gidiyor görüyor demiştik. Yavaş giden de hızlı gideni normal gittiği yönde görecektir. O yüzden K'nın M'den büyük olduğunu söyleyebilmemiz mümkün değildir. Aynı şekilde L'nin de M'den büyük olduğunu söyleyebilmemiz bu söylediğimiz, bildirdiğimiz e, bilgiye göre bu da mümkün olmayacaktır. O halde sadece tek doğrumuz vardır. L'nin kesinlikle K'dan büyük olduğudur. Yani yanıtımız A seçeneğidir sevgili öğrenciler. Doğrusal bir yolda P, R, S ve T araçları şekilde verilen yönlerde sabit hızlarla ilerlemektedir. Buna göre yargılardan hangileri doğru olabilir diye soruyor. P aracındaki gözlemci tüm araçları kendisinden uzaklaşıyormuş gibi görebilir. Eğer P'nin e, hızı R'den büyükse R'yi uzaklaşıyormuş gibi, tabii ki gördüğü gibi S ve T'de zıt yönde gittikleri için uzaklaşıyormuş gibi görebilir. Kesinlikle doğrudur.
R aracındaki gözlemci tüm araçları kendisinden uzaklaşıyormuş gibi görür diyor. S aracını yakınlaşıyormuş gibi görecektir. Çünkü kendisine doğru gelmektedir. O halde uzaklaşıyormuş gibi görün bilgisi yanlıştır. S aracındaki gözlemci tüm araçları kendisine yaklaşıyormuş gibi görür diyor. O da yanlış çünkü P kendisinden uzaklaşıyordu. Çünkü zıt istikamette gitmektedir. Bu da yanlış. T aracındaki gözlemci tüm araçları kendisinden uzaklaşıyormuş gibi görebilir mi? Eğer T'nin hızı S'den büyükse uzaklaşıyormuş gibi görecektir. Aynı zamanda P ve R'de zıt yönde gitmektedir T'ye göre. O da doğrudur. O halde bir ve dört doğrudur. Yani yanıtımız D seçeneğidir. Aynı yatay düzlemde bir tren yere göre on beş metre bölü saniye hızla batı yönünde, motosiklet ise kuzey yönünde on beş metre bölü saniye hızla sabit hızla gitmektedirler. Motosiklet trenin hızının büyüklüğünü ve yönünü hangi yönde görmektedir diye soruyor. Hemen yazalım. V tren diyelim buna. V T eşittir on beş metre bölü saniye batı yönünde. Motorda yine aynı büyüklükteki hızla on beş metre bölü saniyede, buna da V M diyelim. Bu da hangi yönde? Kuzey yönünde görmekte. Daha doğrusu ilerlemekte. Her ikisi de yere göre verildi. Motor treni nasıl görecektir diyor. Hemen kuzey yönde giden motoru ters çeviriyorum ve ucuna ekliyorum. Yani o halde birincinin birinci vektörde ikinci vektörü, yani treni batı yönünde gideni sabit kabul ediyorum. Kuzey yönde giden motoru ters çeviriyorum. Batı yönde giden trenin ucuna ekliyorum. Şu iki noktayı birleştirdiğim zaman güneybatı istikametinde on beş kök iki metre bölü saniye hızla giden ben bir e, bağıl hızı buluyorum. Yani yanıtım C seçeneğidir. Bir başka videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.